Sayın İbrahim Ethem Hacıosmanoğlu kendisine ulaşılan bir mesaj neticesinde bizim Ahmet'in bu %10 meselesinde <laughs> derneğin %10 aldığı pay ve hakemler üzerinde etkisi konusunda bir araştırma yapıyor ve ne çıkıyor sonra Sayın Başkan ortaya?
Ya bilgileri alıyorum tabii, bu konuyla ilgili birçok şikayet var zaten, kamuoyunda tartışılıyor.
Hı hı.
İşte derneğe, faal hakemler derneğine üye olmasanız, işte özellikle de alt klasmanlarda yukarıya çıkamıyormuşsun, işte maç alamıyorsun, illa derneğe üye olup para verecekmişsin. Bir arkadaşlara sordum, hakem işleri müdürümüze. Yani bu derneğin hakemlerin üzerindeki faaliyeti ne? Biz böyle bir yetki mi verdik? Burası sosyal, bağımsız bir dernek. Bizim eğitimciler gidip hakemlerimizi, klasman hakemlerimizi yerlerinde eğitiyorlar. Bu derneklerin işte illerde yerleri var. Yerlerini kullanıyormuşlar.
Hı hı.
Yani sadece verdikleri o. Şimdi bu dedim bizim ayıbımız. Eğer biz klasmandaki hakemlerimizi kendi eğitmenlerimizi gönderip eğitim veriyorsak onları yer mi bulamıyoruz?
Hı hı.
Hiçbir şey yapamazsanız bir yere lokal kiralarsınız onlara. Onu da yapamadığınız yerlerde belediyeler var. Belediyelerle istişare yaparsınız, yer tahsis edersiniz. Genç Spor Bakanlığımızın her ilde yeri var. Oralardan bir yer tahsis edersiniz. Şimdi tabii yer konusundan ziyade bu sefer sanki hakemler zorlanıyor. Derneğe üye olacaksın. Bir de maç başından para vereceksin. Yukarıya çıkan, kendini kabul ettirmiş olanlardan vermeyenler var, üye olmayanlar da var. Şimdi beni onların hiçbirisi de ilgilendirmiyor. Aldıkları para da ilgilendirmiyor. Yaptıkları da ilgilendirmiyor. Ben hep şunu söyledim arkadaşlar. Ya dedim, bu dedim bizim ayıbımız. Niye ayıbımız? Hakemlerin aidiyet duygusu sadece Merkez Hakem Kurulu'nun olması lazım. Dolayısıyla da yönetimi olması lazım. Şimdi siz düşünün ki bir çocuk var. Annesi var, babası var, dayısı, amcası var ama imkanları yok. Siz Mehmet Ayan olarak diyorsunuz ki ya bu çocuk yok, bir kabiliyetli bir çocuk, ben bunu eğiteyim, bütün masraflarını karşılayayım, büyüsün, bir makam sahibi olsun. O süreçte hep yanında oluyorsunuz. <clears throat> Sonuçta o bir yere geliyor, bir makam sahibi oluyor. Size karşı olan aidiyet duygusunu unutur mu? Şimdi hani diyorlar ya işte hakemlerin üzerinde manipülasyon oluyor, bilmem ne oluyor. O zaman federasyon olarak yıllarca siz buna müsaade edin. Şimdi seminerde bizim arkadaşların hepsine söyledim. Evet, Hiçbir derneğe zorunlu olarak hiçbir arkadaşımızın üye olma zorunluluğu yok. Aidat ödeme zorunluluğu yok. Ondan sonra da bunu yapmamalarını söyledim. Yapanlara da bir gözden bakmam, art niyetli bakarım diye de söyledim. Tabi bu klasman hakemleri bizim orada şimdi. Bunun yanında birçok hakem var.
Ona karşı görüşte şöyle Sayın Başkan.
Onların da hepsine arkadaşlara talimatı iletin dedim. Bundan sonra hiçbir derneğe üye olma zorunluluğu yok. Derneğe üye olup da bir yerlere çıkacağım diye hayal kimse etmesin. Çünkü biz sahipsizlerin sahibiyiz. Dedik, sahibi olanlar sahiplerinin yanına gidecek. Biz o arkadaşlarımızın eğitimini nasıl biz veriyorsak eğitim alacağı yerleri de biz buluruz. Yani bu Türk futbolunun bana göre en büyük sorunlarından bir tanesiydi hakem camiası üzerinde. Cenab-ı Allah nasip ederse bundan sonra bunun üzerine daha titizlikle durup olumsuz olan her şeyi ortadan kaldıracağız.
Sayın Hacıosmanoğlu, derneği basit bir dernekten çıkartan unsurun da Türkiye Futbol Federasyonu seçimlerinde oy hakkı olduğuna dönük, yani sizin bu kadar dışarıda bırakamayacağınız dönük eleştiriler de bugün gördüm epey.
Tamam ve oylar mı vermezler yani bir dahaki seçimde.
İstemem diyorsunuz.
Ya ben doğru olanı şimdi buradaki olan ana konu şu. Yani bir hakem müessesesi var. Bunun başında bunu idare, sevkle sorumlu Merkez Hakem Kurulu var.
Hı hı.
Merkez Hakem Kurulu'nun da bağlı olduğu bir federasyon yönetimi başkanı var. Yani şimdi siz federasyon olarak bunun 3 tane 5 tane oyu var. Bu oyunu bana versin diye ben ona yetki mi vereceğim yani al hakemler senin kontrolünde olsun diye.
Buna bir paralel yapılanma der misiniz?
Bu son zamanların modası mı? Paralel yapılanma var diye.
Der misiniz?
Yapılanma olarak görmüyorum ama Türk futbolunun çok çarpık ilişkilerinden bir tanesi. Yani bu şikayetler bana çok geliyordu. O %10 meselesinde sizin arkadaşlar kanalda konuşurken hatta olur mu ya %10 olur mu?
Ve her maçın %10'u bu arada. Biz de hayretler içinde kaldık.
Biz şimdi 70-80 milyon liraya yanlış hatırlamıyorsam 90'a belki de yaklaştı Süper Lig'de maç başına aldığı para. Yani bugün 80 milyon lira alıyorsa yani %10'u 8 bin lira ona veriyor.
8.000 lira.
Nasıl bir şeydir bu ya? Yani biz bunu arkadaşların hepsine söyledik. Bundan sonra böyle bir şey olmayacak yani.
Sayın Başkan, bir kere daha yineleyerek soruyorum. Beşiktaş Fenerbahçe maçında yabancı var bekleyenler sizin görevden ayrılmanızı mı bekleyecekler?
Bizim görevden ayrılmamızı bekleyecekler. Biz görevden ayrılmadan da yapabilirler onu.
Az önceki şartlar gereği.
Söylediğim gibi alsınlar. Biz devretmeye bugünden hazırız. Sadece var değil, yanına da ortasında da yabancı hakem koysunlar.
Gözlemcisiz olsun.
Yani kim ne istiyor?
Parasını da ben veririm.
Ne istiyor? Zaten biz ödüyoruz onu federasyon olarak, ödemeye devam ediyoruz.
Kardeş kardeş atamaları yapsınlar.
Ben daha iyi sağlık yapacaklarına inanıyorum. Onlar birbirlerini çok seviyorlar.
Peki.